Hepinize merhaba. Bugün sizlere tıp fakültesini seçmeden önce bilmeniz gereken şeylerden ve tıp okumanın avantaj ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Öncelikle ben neden tıp seçtim? Bundan biraz bahsedelim. Ben fen lisesinde okudum ve alanım sayısaldı. Bir sayısal öğrencisinin öyle çok fazla zaten seçeneği yoktur. Ya tıp okursun ya mühendislik alanlarından biri okursun ya da işte mimarlık, pilotaj falan okursun. Öyle çok çok fazla seçeneği yoktur önünde. Genellikle sayısal öğrencilerinin büyük çoğunluğu tıp ister ve tıp kazanır. Ama ben fen lisesinde okuyan bir sayısal öğrencisi olmama rağmen tıp istemiyordum. Özellikle lisenin ilk 3 yılında tıpa karşı çok önyargılıydım ve kesinlikle tıp istemediğimi söylüyordum. Bunun nedenleri neydi peki? Biraz anlamaya çalışalım bu tıp istemeyen insanları. Birinci olarak çevremdeki herkes, bütün sınıf arkadaşlarım, dershane arkadaşlarım, tanıdığım bütün öğrenciler ve hatta öğretmenlerimiz bile bizim tıp okumamızı istiyordu ve bu öğrenciler de tıp okumak istiyordu. Bu kadar çok insanın bunu istiyor olması beni biraz bundan itmişti ve hani şey diyordum yani, sanki tek düze herkes bunu yaptığı için yapmalıymış gibi hissetmek çok yanlış geliyordu. Bu yüzden de bu işi yapmak istemiyordum. Daha kendime özgün, kendime uygun olan işi bulmak istiyordum. Bu yüzden tıptan biraz uzaklaşmıştım. İkinci olarak çevremde tıp istediğini söyleyen insanların tıp isteme ve seçme nedeni parasının olması, iş bulma garantisinin olması, rahat olması gibi seçeneklerde. Herkes zengin olacağım, kendimi garantiye alacağım, geleceğimi garantiye alacağım mantığıyla tıp seçiyordu. Bu da beni tıptan soğuttu. Çünkü daha çok idealleri ve hayalleri ön planda olan bir insandım ve dedim ki yani herkesin para için seçtiği, yani ben para için yapmayacağım bu işi dedim. Kendimi paraya satmakmış gibi hissettim tıp seçmek. Halbuki sevdiğin işi yaparsan parasını da hak edersin. Yani para kazanmak kötü bir şey değil. Ama işte bu algı biraz da çevremdekilerden dolayı oluşmuş bir şeydi. Mesela akrabalarımdan ya da çevremdeki insanlardan, hocalarımdan bana tıp seçmemi söyleyenlerin de söyleme sebebi aslında bu biraz maddi durumlardı. Ve onların bile bunu düşünüyor olması beni itmişti. Daha çok hayır işte hayalim neyse onu yapacağım kafasındaydım. Bu yüzden soğumuştum. Üçüncü olarak da insanları sevmediğimi söylüyordum. Diyordum ki ben insanları sevmiyorum. İnsanlara nasıl böyle fedakarca, özverili bir şekilde hizmet edebilirim? Üstelik fedakarlık yapma konusunda da çok iyi değilimdir. Yani hani uykumdan falan, kendime özel vaktimden, rahatına düşkün biriyim. Öyle çok sıkı çalışmak ya da çok uykusuz kalmak, çok aç kalmak, böyle şeyler bana gelecek şeyler değil. Bütün bunlara baktığımızda ben neden şu an buradayım? <laughs> Neden şu an bu telefon Sobotta'nın üzerinde duruyor? Sobotta anatomi atlası, insan anatomi atlası, neyse. Evet, şimdi buna gelelim. İlk 3 sene böyleydim. Fakat sonrasında lise sonunda fikrimi değiştirdim.
Ve tıp okumak istediğime karar verdim. Neden? Bunun da hemen nedeninden bahsedeceğim. Burada kendi tecrübemden yola çıkarak aslında isteyen ve istemeyen insanların bakış açısını size sunmuş oluyorum. Yani nedenlerini irdelemiş oluyorum. Benim isteme sebebim de şuydu. Şöyle ki benim hayalimdeki meslek seyahat edebileceğim, kendimi geliştirebileceğim, farklı diller öğrenebileceğim ve gerçekten de akademik anlamda ilerleyebileceğim bir meslek seçmekti. Ve sonra fark ettim ki bunları yapabileceğim en iyi alan tıp. Üstelik mühendislik seçemezdim. Çünkü ben fizikten nefret ediyordum. Yani o kadar nefret ediyordum ki bazı sitelere üye olurken nickname'imi işte I hate fizik, fizikten nefret eden kız falan böyle şeyler <laughs> yapıyordum. Yani o kadar nefret ediyordum. Bu yüzden de hani fizik olmadan, fizik gibi bir temel bir ders olmadan mühendislikte ne yapacaksın? İşte ama bunun yanı sıra biyolojiydi, kimyaydı, insandı, bu tarz şeyleri seviyordum. Ve bu yüzden de tıbbın bana daha uygun olduğunu düşündüm. Ama tabii ki bu tek sebep değil. Dediğim gibi hayalimdeki mesleğin aslında bu olduğunu anladım ve bir anda bana dank etti. O anda böyle tutkuyla istemeye başladım. Yani bunun aslında tam bir nedeni yok. Ama istedim. İstediğimi biliyorum. Peki, tıp fakültesini seçmeden önce neyi bilmeniz gerekiyor? Kesinlikle şunu bilin. Tıp fakültesi sevmeden, istemeden, zoraki, ailenizin isteğiyle, başkalarının isteğiyle okunacak, hayatta kalınacak bir yer değil. Bunu söyleyenler oluyordu benim çevremde ve ben de onlara diyordum ki içimden, sen aptal olduğun için böyle söylüyorsun diyordum. Yani evet, bu belki biraz kibirli bir ifade ama içimden bana işte tıp fakültesi çok zor, sevmezsen yapamazsın, emin değilsen sakın seçme falan diyordu bana doktorlar ya da çevremdeki insanlar, tıp okuyanlar. Ben de onlara diyordum ki içimden tabii ki sen aptalsın, sen zorlanıyorsun. Ben gayet zeki bir insanım. Şu ana kadar bütün derslerim gayet iyiydi. Giderim orada da paşa paşa başarılı olurum. Öyle tereddüt ediyorsan, işte sevmiyorsan yapamazsın diye bir şey yok diyordum kendi içimde. Yani çalışırsan sonuçta her şeyi yaparsın. Ama sonra şunu fark ettim. Tıp fakültesine girdikten sonra tabii ki bunu fark ettim. Derslerim ağırlaştıktan sonra kurul sistemine geçtiğimizden itibaren şunu anladım. O kadar zor ki bir yerde, o kadar zor ki çalışırsan yaparsın ama o zorluğun karşısında şunu düşünüyorsun. Buna değer mi? Yani Bu çalışmaya bu sonucu alıyorsun. Belki 70 ile geçiyorsun, 65 ile geçiyorsun ve o kadar çalışıyorsun ve o kadar zor bir şey çalışıyorsun ve beynini o kadar kullanman gerekiyor ki buna değer mi? Gerçekten ben artık doktor olmak istemiyorum dediğin anlar oluyor. Bunu sadece sevmeyen insan değil, gayet severek, isteyerek seçen insanlar da söyleyebiliyor. Şekil A. Şöyle ki gayet de isteyerek seçtim. Kimse beni zorlamadı. Annem hatta bana lütfen mühendislik yaz, sen tıpta çok zorlanırsın dedi. Ama hayır dedim. Ben bu ülkede ya radyo televizyon okurum ya tıp okurum dedim. Bu da ikinci hayalimdi. Ama radyo televizyon okuyamam. Çünkü radyo televizyonda bence torpil dönüyor ve istediğim başarıyı yakalayamam. Ve tıbbı daha çok istiyorum ve önümü daha açık görüyorum ve daha iyi bir meslek olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de tıp okuyacağım dedim. Ve tıp okumaya karar verdim. Fakat sınav zamanımda şunu dediğim oldu. Ben hani artık bırakmak istiyorum, pes etmek istiyorum. Bu bana çok ağır geliyor. Çünkü şu an böyleyse kim bilir ikinci sınıfta nasıl? Kim bilir üçüncü sınıfta nasıl? Kim bilir TUS nasıl? Bunu düşününce insan gerçekten delirecek gibi oluyor. Ve bu noktada bırakan insanları çok iyi anlıyorum. Yani eğer sevmiyorsanız gerçekten de çok zorlanırsınız. Bu kadar zor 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 diyorum. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Yani ne kadar zor olduğu ile ilgili. Ama bu zorluk sadece zor olmasından değil, gerçekten ona değer bulup bulmadığınızla da ilgili. Yani hayalleriniz varsa, idealleriniz varsa şunu diyebilirsiniz. Şu an zorlanıyorum ama 6 yıl sonra, 5 yıl sonra bunun karşılığını alacağım ve o çok istediğim yere ulaşacağım ve bütün bunlara değecek diyebilirsin. Ama eğer zaten sonuç, yani doktor olmak seni tatmin etmiyorsa yeterince, seni yeterince yükseltmiyorsa o zaman sen o anki çalışma sana eziyet olur. Yani çok zor. Bu açıdan böyle. Bunu bilmeniz gerekiyor tıp seçmeden önce. Tıp seçmeden önce şunu da bilmeniz gerekiyor. Çok fazla negatif şey söyleyen insan var tıpla ilgili. Hayır, bunu da söylemeden önce şunu söyleyeceğim. Tıptan ve tıpçılardan ve doktorlardan ve sağlık çalışanlarından nefret eden bir kesim var Türkiye'de. Bu kesim sizin çevrenizde olabilir, gizli olabilirler duygularını. Bu kesim internette olabilir, klavye delikanlıları. Bu kesim doktora, hekime, hemşireye şiddet uygulayan kesim olabilir. Böyle bir gerçek var. Bu gerçeği işte görmek istememek aptallık olur. Gerçekten de artık hangi sebeplerle ben gerçekten bilemiyorum. Ama hekime şiddet diye bir şey var bu ülkede. Ve tıp öğrencisiyken, daha sonrasında zorunlu hizmetteyken, ve sonrasında çalışırken çalıştığınız yerde artık böyle şeyler yaşama ihtimaliniz var. Hakarete maruz kalma, şiddete maruz kalma. Hatta bazen biliyorsunuz artık mobbing olayları da şimdi günümüzde duyulmaya başlandı. Eminim öncesinde de vardır da duyulmaya, dikkat çekmeye başladı. Kendi meslek grubunuzdan insanların bile sizi gerçekten zorladığı, mobbing altında bıraktığı, duygusal, fiziksel, fiziksel olmasa bile psikolojik şiddet uyguladığını görebilirsiniz, deneyimleyebilirsiniz. Bütün bunlar gerçek. Bu yüzden yurt dışına gitmek isteyen, yurt dışında okumak isteyen çok fazla hekim adayı var. Fakat şunu söylemek istiyorum. Bütün bunların olması bence bu mesleği istiyorsanız vazgeçmeniz için birer sebep değil. Çünkü şöyle açıklayabilirim. Her mesleğin kendine göre zorlukları var. Geçen gün bir şey olayı duydum. Mobbing olayı. Hasta hekime hakaret ediyor. Üstüne üstlük hekimi şikayet ediyor. Hekim haklı olduğu halde hekime hastadan özür diletiyorlar. Bu tarz bir olay gördüm ve ne kadar gurur incitici olduğunu düşündüm ve bunu babamla paylaştım. Çünkü bir hekim adayı olarak böyle şeyler görmek gerçekten çok moralimi bozuyor ve dedim ki yani ben bilmiyorum ne düşüneceğimi. Gerçekten bu kadar zor bir meslek mi dedim. Sonra babam kendisi emekli bankacı ve bana bankada yaşadığı bir olayı anlattı. Dedi ki biz dedi sadece sırasından daha önce işlem almak isteyen biri çok varlıklı ve statülü biri olduğu için ekipçe ayağına kadar gidip işte şirketine kadar gidip özür diledik müdürümüz yüzünden dedi. Mobbing dediğiniz şey sadece tıpta olan bir şey değil. Mobbing dediğiniz şey güçlünün zayıfı ezmesi ve hatta şiddet her yerde, her zaman görülebilecek şeyler. Ha tabii ki Almanya'da mesela bunun cezası çok büyüktür. O yüzden insanlar buna kalkışır mı? Az. Ama Türkiye'de yani doktor olmuşsunuz, asker olmuşsunuz, ya asker şiddeti, yani şunu demek istiyorum. Hangi meslek grubundan olursanız olun kendine göre riskleri var. Bir inşaat işçisinin de inşaatta ölme riski çok yüksek. Sizin inşaatta ölme riskinizden. Ama adam bu yüzden işini bırakmıyor. Ya da nasıl düşünelim, ne düşünelim? Askerin görevinde ölme ihtimali çok yüksek. Belki sizinkinden daha yüksek. Yani büyük ihtimalle sizinkinden daha yüksek. Ama bu yüzden işini bırakmıyor. Demek istediğim her mesleğin kendince iyi yanları ve kötü yanları var. Bu demek değildir ki siz sadece kötü yanına bakıp korkup kaçmalı ya da iyi yanına bakıp o okey demelisiniz. Burada mühim olan sizin kalbinizin ne dediği, mantığınızın ne dediği, bu ikisini birbirine uydurmak, frekansını uydurmak ve sonuç olarak buna kendiniz karar vermeniz. Kararınızdan da dönmeyin. Yani dönmeyinden kastım şu, tabii ki dönebilirsiniz, hani bana ne, ama sosyal medyada özellikle bu korona döneminden sonra çok fazla negatif haberler yapılmaya başlandı. Yani hani negatif haberden kastım, bu meslekten bıktım, işte çok zor. Yani ben bu tarz tweetler çok fazla görmeye başladım açıkçası. Ve bunlar genç bir tıp öğrencisi olarak benim moralimi bozuyorsa kim bilir tıp isteyen binlerce öğrencinin nasıl moralini bozuyordur. Bence bunlara takılmayın ve herkesin yaşadığı şey bir değildir. Sizin tecrübe edeceğiniz şeyle bir başkasının tecrübe edeceği şey aynı değildir. Belki de siz muhteşem sorunsuz bir tıp, belki de muhteşem sorunsuz bir doktorluk hayatı yaşayacaksınız. Bunu kimse bilemez. Şu an öğüt verme aşamasına geçtim ama gerçekten ben böyle hissediyorum. Bu yüzden de bence kendinizi bununla sınırlandırmayın ve bu yüzden seçeceğiniz alandan vazgeçmeyin. Gerçekten seçmek istediğinize eminseniz ve gerçekten istediğinizi düşünüyorsanız bu işi seçebilirsiniz. Geçen gün küçük bir kuzenim var, 8, 9, 9 yaşında. Bana dedi ki sen niye doktor olmak istiyorsun ki dedi, böyle çok yargılayıcı bir biçimde. Niye dedim, niye olmak istemeyeyim, gayet güzel iş falan. O dedi ki niye dedi, korona olup ölecek misin dedi. Çocuğun bakış açısı bu olmuş işe. Yani tek duyduğu haberler bunlar olduğu için. Hayır dedim, İnsanlara yardım edeceğim. Hani ona bu şekilde anlattım. İnsanlara yardım edeceğim. Korona olmak için doktor olmuyorum. Korona olanları tedavi etmek için doktor oluyorum. Eğer işe bu bakış açısıyla bakarsanız, özellikle artık işin klinik kısmına girdikten sonrası, yani bence artık hastaneye adım attıktan sonrası çok daha keyiflidir diye düşünüyorum. Henüz 2. sınıf öğrencisi olarak. Umarım ileride yanılmam. Umarım ileride bu söylediklerim benim için de tersine dönmez. Ama bence durum bundan ibaret. Seçmeden önce kendinizi bir yoklayın. Deyin ki pişmanlığım var mı yok mu? Çünkü bu sadece tıp seçerken yapmanız gereken, pişman olur muyum olmaz mıyım diye bir düşünün yani. Bu sadece tıp seçerken yapmanız gereken bir şey değil. Herhangi bir meslek seçerken yapmanız gereken bir şey. Çünkü geleceğinizi belirliyorsunuz. Yani bir mühendislik seçecek, kimya mühendisliği okuyacak bir insanın da aynı derecede düşünmesi gerekiyor. Bu mesleği istiyor muyum, yapabilir miyim diye. Çünkü geleceğinizi belirliyorsunuz ve henüz sadece 17-18 yaşındayken bunu yapıyorsunuz. O yüzden iyice düşünün ve aramıza katılın ya da katılmayın ve başka alanlarda yeteneklerinizi sergileyin. Ama seveceğiniz işi yapmaya çalışın. Mutlu olacağınız, başarılı olacağınız, en iyisi olacağınız işi yapmaya çalışın. Bugünlük benden bu kadar. Tecrübelerimi aktardım, görüşlerimi ve öğütlerimi, abla tavsiyelerimi aktardım. Umarım yararlı olmuşumdur. Başka bir videoda, başka bir zaman görüşmek üzere.